Ordu işte son yaşadığımız afeti yaşayan illerimiz depreme ne kadar hazırlıklıysa Ordu'da depreme o kadar hazırlıklı maalesef. Depreme hazırlıklı değiliz. Yani buradan çıkartılması gereken sonuç bu.
Hı hı.
Ordu'da şöyle bir rehavet de var. Ordu fay hattına, Kuzey Anadolu fay hattına yakın bir il değil. Dolayısıyla birinci derece deprem bölgesi değil mantığıyla bir rehavet söz konusu. Bu doğru bir yaklaşım değil. Kuzey Anadolu fay hattı Ordu'ya çok da uzak değil. İşte Mesudiye ilçemize yaklaşık 5 kilometre mesafeden geçiyor Kuzey Anadolu fay hattı. Ve orada da şiddeti büyük bir deprem olduğu takdirde bunu Ordu'da çok net bir şekilde hissedeceğiz. Nitekim işte en son Maraş'ta yaşadığımız deprem, afet, Ordu halkını da gece yarısı sokaklara döktü. Buradan da hissedildi. Maraş neresi, Ordu neresi düşünün. Kuzey Anadolu fay hattında da Allah korusun yaşanabilecek bir deprem, bir kırılma Ordu'da da çok ciddi manada hissedilecektir.
Hı hı. Dersek.
Şimdi tabii bunu çok yüzeysel konuşabiliriz. Riskli ve güvenli bölge diye ayırmak çok doğru değil. Zemini bozuk olan her yer risklidir.
Hı hı. Zemin olarak.
Ordu'nun en bozuk zemini de malumunuz işte alüvyon zemin, sıvılaşma oranının olabileceği, sıvılaşma ihtimalinin yüksek olduğu bir deprem anında sıvılaşmanın olacağı, sıvılaşmadan kastımız işte zemin sularının olduğu, yeraltı sularının çok yüzeye yakın olduğu ve kumlu zemin. Yani orada düz gördüğünüz her alan. İşte kent merkezinden alın Akyazı, Durugöl, Bahçelievler, Yeni Mahallenin bir bölümü. Buralar sıvılaşma riski, Cumhuriyet Mahallesi hakeza sıvılaşma riski çok yüksek olan bölgeler. Dolayısıyla riskli bölgeler. Kısmen daha güvenli diyebileceğimiz bölgelerde biraz daha yamaçlar, sırtlar ve kayaç zeminler, kayalık zeminler, sağlam zemine oturulan bölgeler nispeten sahil bandındaki alanlara göre daha sağlıklı zemin yapısına sahip. Evet, imar affı. Çok net bir şekilde şunu düşünüyorum. İmar affı diye bir cümlenin ya da kelimenin artık Türkiye'de literatürden çıkması gerektiğini düşünüyorum. İmar affı diye, imar barışı, bunların konuşulmaması gerekiyor artık. Yani daha ne kadar bedel ödeyeceğiz, daha ne kadar canlarımız gidecek. Bu son 2018 yılında çıkartılan imar barışı, adına da barış denildi ama işte imar affı. Ne acıdır ki daha önceden çıkan imar aflarından daha da kötü bir sistemde çıktı. Öyle ki affettiğimiz binaları, devlet affettiği binalarla ilgili bütün sorumluluğu vatandaşa yükledi. Yani binanın depreme dayanıklılığıyla alakalı, fen ve sağlık koşullarına uygun olup olmadığıyla alakalı bütün sorumluluk başvuruda bulunan vatandaşındır dedi ve o binaları miktarını, bedelini alarak affetti. Bu Neyi doğuruyor? İşte yaşadığımız deprem ortada. Hiçbir mühendis eli değmemiş, hiçbir teknik denetimden geçmemiş binalar bugün iskan edilmiş, oturuluyor, elektriği, suyu var, kullanılıyor. Dolayısıyla kimin hangi durumda olduğunu ne devlet yetkilileri biliyor, ne vatandaş biliyor. Allah korusun böyle bir afet durumunda Türkiye'de, ki milyonlarca bina bu aftan faydalandı. Bir afet durumunda, bir deprem durumunda bunların herhalde pek çoğu yerle yeksan olacaktır. O yüzden hani imar barışı bundan sonra konuşulmasın eyvallah ama bu imar affıyla devletin yasallaştırdığı bütün binaları elini taşın altına koyarak devletin tek tek denetleyip depreme dayanıklı olmayan binalarında yapı kayıt belgelerini mutlaka iptal etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani vatandaşa bu yükü yükleyerek sorumluluktan kaçamaz devlet. Hani imar barışından geldik, şimdi bu kadar şey yapılıyor. Nasıl olacak depreme dayanıklılık? Tabii ki kentsel dönüşümlü olacak. Bu kentsel dönüşüm mevzusunun, mevzuatının mutlaka yeniden ele alınması gerekiyor. Kentsel dönüşüm çünkü mevcut haliyle artık Türkiye'de de Ordu'da da rant olmayan yer dönüşemiyor. Rant olmayan yer dönüşmeyince de rantsal dönüşüm oluyor. Hani bunu amiyane bir tabir gibi herkes kullanıyor ama gerçekten işin doğrusu bu. Rant yoksa orası dönüşmüyor. Kimse yaklaşmıyor orayı dönüştürmeye. O zaman ne yapacağız? Devlet yine burada elini taşın altına koyacak. Belediyelerimiz fantezi projelerle uğraşmayacak bundan sonra. Uğraşmamalı. Türkiye bir deprem ülkesi. Depremle yüzleşiyoruz sık sık. Dolayısıyla ikinci işleri, dediğim gibi fantazi projeleri bir kenara bırakacağız. Depremle alakalı alınması gereken ne kadar, yapılması gereken ne kadar iş varsa bu konuyla ilgili elimizi taşın altına koyacağız yerel yönetimlerle beraber. Vatandaş da tabii bu işte sorumlu. Vatandaş da ben eski binamı 100 metrekareyi yıktım, bana yine 100 metrekare vereceksin demeyecek müteahhite. 100 metre çürük daire karşılığında gerekiyorsa 70-80 metrekare sağlam daireye razı olacak. Hep beraber bu işin üstesinden gelmek zorundayız ama dediğim gibi mevzuatlarda mutlaka düzenleme yapılmalı. Zira insanlar evlerinin depreme dayanıklılığını tespit ettirmekten bile imtina ediyorlar. Çünkü çürük çıkan bina direkt sisteme giriyor ve 2 ay içerisinde terk etmek zorundasınız. İnsan nereye gidecek? Yani merak ediyor insanlar acaba evim dayanıklı mı depreme diye. Ama onu bir yapı denetim firmasına kontrol ettirdiğinde, karotlarda çürük çıktığında devlet diyor ki bu bina çürük, çık. Tabii ki çıkılsın ama nereye gideceğim diye düşünüyor. Yani insanlarımız da zor durumda. O yüzden bu işlere artık devletimizin, hükümetlerimizin ciddi kaynaklar ayırması, ciddi bütçeler ayırması gerekiyor. Vatandaştan da bir nebze bu işin yükünü alması lazım devletimizin. Ordu'da da maalesef yeteri derecede kentsel dönüşümle ilgili ben sağlıklı işler yapıldığını düşünmüyorum. Üzülerek söylüyorum. Belediyelerimiz müteahhitlik yapıyorlar. Kentsel dönüşüm yapması gereken insanlar, kentsel dönüşüm yapması gereken kurumlar bugün müteahhitlik işine soyunmuş durumda. Televizyonlarda boy boy reklam yayınlıyorlar, iş yeri satıyorlar, ofisler satıyorlar. Ben çok üzülüyorum.
Ya önceliğimiz bu değil. Ya bunu da yapabilirsiniz belki ama önceliğimiz bu değil. Yani neymiş? Kaynak yokmuş. Kaynağı sen yaratacaksın. Kaynak sorununu da ben çözemem. Yani yetkili makamda oturuyorsanız bunları çözeceksiniz. Bu işle ilgili dediğim gibi bütçe ayıracaksınız. Yoksa ona buna sataşarak yok şunlar yaptırmıyor, yok sivil toplumlar karşı çıkıyor, vatandaş daha, bunlar mazeret değil. Hiçbirisi mazeret değil. Siz tutup otogarı yıkalım buraya konut apartmanı dikelim dediğiniz zaman bunu kentsel dönüşüm diye kimseye yutturamazsınız. Kusura bakmayın. Çıkın şehri dolaşın. Kent merkezini. En riskli alan bu şehrin kent merkezi. Düz Mahalle, Saray, Şarkiye, Yeni Mahalle. Buralar çok riskli bölgeler. Yapı stoğu çok eski. 50 yıllık. Niye girmiyor buralara? Sırrı Paşa'yı boyayarak belediyecilik olmuyor, kusura bakmasın. Bunlar siyasi eleştiri değil. Bunlar bir şehir plancısı gözüyle söylüyorum. Bunların mutlaka depreme dayanıklılığının yetkililer tarafından, belediyeler tarafından hiç vakit kaybetmeden kontrol edilmesi ve depreme dayanıklı hale getirilmesi lazım. Gerekiyorsa burada rant yoksa rant yaratacaksınız. Rant yaratmak da belediyelerin işi. Rant kişilere değil, kamuya, şehire, insanlara yaratacaksınız. Toplumsal rant yaratacaksınız ve oralar dönüşecek. Bu kadar basit.
Hı hı.
Söyleyecek çok şey var ama çok da uzatmak istemem. İmar planı konusuna gelince yine birbiriyle ilintili tabii ki.
Hı hı.
İmar planlarımız bir önceki dönem yapılan imar planı biliyorsunuz mahkeme kararıyla iptal edildi.
Evet.
İptal gerekçeleri çok somut. Bilirkişi raporları ortada. Hal böyleyken mevcut yönetimde, bugünkü yönetimde, belediye yönetimi de bu iptalden çok rahatsız olmadı. Çünkü onlar da yapılan planın çok sağlıklı olmadığını düşünüyordu. Süreç başladı. O süreçte biz başında bizden de destek istendi. O da sonuçta bir sivil toplum kuruluşuyuz, meslek odası temsilcisiyiz. Ordu'da yaşıyoruz, Ordu'yu biliyoruz. Yıllardır memlekette meslek icra ediyoruz. Dolayısıyla biz de dilimiz döndüğünce ilgilileri uyardık. İlgililere katkı sunmaya çalıştık. Planlama ile ilgili yapılan toplantılara iştirak ettik. Anlattık. Yapılanların eksiklerini, yapılmaması gerekenleri, nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini, insanların kazanılmış haklarına halel getirilmemesi gerektiğini, yeşil alanların, kamusal alanların imara açılmaması gerektiğini, planla çok fazla oynanmaması gerektiğini, bu planın çok ciddi bir hikayesi, çok ciddi bir geçmişi olduğunu pek çok konuda bilgilendirme yaptık. Bizi dinlediler Allah için ama söylediğimiz hiçbir şeye kulak vermediler. Neticede ortaya çıkan plan yine mahkemelik olmak zorunda kaldı. Halbuki bir önceki planın iptal gerekçelerini ortadan kaldırıp bu planı çok seri bir şekilde onaylayıp yürürlüğe koyulabilirdi. Bu süreç o kadar da uzadı ki bugün herhalde 3. sene içerisine girdik. Plansızlık devam ediyor. Hala plan notları askıda. Yani hala ruhsat alınamıyor. İşler acısı bir durum var. İnsanlar perişan oldu. Mimarlar, mühendisler, yapı malzemesi satanlar, ustalar. Ordu'da usta kalmadı bakın. Ordu'da inşaat ustaları orduyu terk ettiler. Herkes ekmeğinin de derdine düştü. Dolayısıyla zincirleme o kadar çok sektörü etkiledi ki bu durum.
Fakat bu konuda bu işin muhatapları gerekli duyarlılığı göstermediler. Hala da göstermediklerini düşünüyorum. Neticede açılan davalar oldu ve davalar neticesinde yine bilirkişi raporları hazırlandı. Üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum ama biz tabii bunun böyle olacağını çok söyledik. Dilimizde tüy bitti. Raporlar olumsuz. Yani bu planın yine eli kulağında, her an iptal edilebilir. Bakıyorum yine yerel yöneticilerimiz çok rahat, çok umursuz duruyorlar. Ben kahroluyorum bunları gördükçe. Bu planın tekrar iptali durumunda bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz diye defalarca sormama rağmen bugün hala aynı noktada duruyoruz. Bakalım süreç nereye evrilecek? Ama şehir çok şey kaybediyor. Yetkililerimiz maalesef hala seyrediyorlar. Umarım yani bu şehirle alakalı yapılması gerekenler, bu şehri seven gerçek idareciler, gerçek yöneticiler tarafından bir an önce hayata geçirilir. Tek dileğim, temennim bu. Şöyle söyleyeyim, aşağıdan yukarıya herkes sorumlu. Yani sade vatandaş da sorumlu, aradan sinsiliyle işte mimarı, mühendisi, plancısı, müteahhiti, belediyesi ve genel iktidarına kadar herkes sorumlu. Vatandaş istiyor. Vatandaşın istemenin sınırı yok. Vatandaş isteyince mimar, mühendis onun isteğine göre yapıyor. Müteahhit ucuz olsun diye malzemeden çalıyor. Belediyede bir takım, burada işini düzgün yapan herkesi tenzih ediyorum, özür dileyerek. Ben tabii istisnai durumları konuşuyorum. En son çıkıyorsunuz, belediyeler gerekli denetimi yapmıyor. Hükümetler imar afları çıkarıyor, imar barışları çıkarıyor. Hal böyle olunca aşağıdan yukarıya herkes sorumlu baktığınız zaman. Önce aynaya bakacağız. Ama hani işin baş sorumlusu işin idarecileridir. Yani siyasi kaygılarla, oy kaygılarıyla bunların tolere edilmemesi lazım. Burada insan canı, insan sağlığı, insan hayatı söz konusu. O yüzden aşağıdan yukarıya herkes sorumlu olsa da baş sorumlu yine bizi yönetenlerdir. Ben öyle düşünüyorum. Hep söylüyorum. Bir Milli Savunma Bakanlığımız var bizim. Neden? Düşmana karşı hazırlıklı olmalıyız. Çok ciddi de mesafe aldık artık. Yani kendi milli savunma gereçlerimizi üretebiliyoruz. İHA'larımızı, SİHA'larımızı kendimiz üretebiliyoruz. Çok şükür kimseye de muhtaç değiliz. Kendimizi koruyabilecek, dış düşmanlara karşı koruyabilecek güçteyiz. Deprem de büyük bir tehdit. Niye depremden korunmaya yönelik bir şeyler yapmıyoruz? En büyük tehdit hatta deprem. Yani düşmanı görüyorsun, biliyorsun, saldırma ihtimalini göz önüne alabiliyorsun ama depremin ne zaman bizi vuracağını bilmiyoruz. Niye depremden Savunma Bakanlığımız yok? Depremden Korunma Bakanlığımız yok? Bir deprem ülkesiyiz biz. Niye gidip Japonya'yı hatmetmiyoruz? Japonlar ne yapmış? Yıllardır depremle yaşayan ülkeler.
Bunu çok zor değil ki oraya ekipler gönderip incelemeler, örneklemeler alıp gelip bunları Türkiye'de uygulamak çok zor değil. Ya büyük bir ülkeyiz. Bunların hepsini yapabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük, çok güçlü bir ülke. Bu zamana kadar bunların yapılmamış olması, yapılamamış olması çok üzüntü verici, içler acısı. Umarım bundan sonra çok seri şekilde gerekli tedbirler alınır ve böyle bir afeti, depremi yaşayabiliriz ama afete dönüşmemesi gerekir. Depremi yaşayacağız da. Nitekim deprem Türkiye'nin bir gerçeği, bunu kabullenelim. Ama depremlerin artık afete dönüşmemesi lazım. Depremin öldürmediğini, binaların öldürdüğünü artık kaç kez göreceğiz, kaç kez tecrübe edeceğiz. Yeter artık.